Kripto para dünyasından iyi akşamlar diliyorum. Burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece eğitim amaçlıdır arkadaşlar. Videolarımın size faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar beğenip paylaşabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için de abone olabilirsiniz. En son yapmış olduğumuz paylaşımlarda Bitcoin'de de daralımın geldiğini, en son e, hareket alanının artık bir Mayıs'ı geçemeyeceğini, o güne kadar mutlaka bir bölgeye kadar kırılımın gelebileceğinden söyle-, bahsetmiştik. Birinci kanalımız, yani birinci trend çizgimiz kırıldıktan sonra şu görmüş olduğunuz siyah, ondan sonraki ikinci trend çizgimize doğru belli oranlarda bir yükseliş ve konsolidasyon süreci ve o bölgeye geçtikten sonra da sert hareketlerin gelebileceğinden bahsettik. Bitcoin'de bu doğrultuda arkadaşlar mükemmel bir hareket gerçekleştirdi. Bugün yüzde on beş nokta seksenlere varan bir hareketlik gerçekleşti gerçekten Bitcoin'de ve de mükemmeldi. Ve özellikle benim için önemli olan bölgeler vardı arkadaşlar. Bakın şurada birincisi düşen siyah trend çizgimizin üzerine geçmemiz gerekiyor demiştim ki o bölge tam olarak dün zaten bunu belirtmiştim. Ve bu bölgede artık daralım son noktalarına doğru gelmişti. yedi bin sekiz yüz doksan bölgesi olarak belirlemiştik ama bizim için yedi bin dokuz yüz seksen beş yukarı bölgemiz vardı. O bölge geçildikten sonra çok daha sert hareketler bizi bekleyeceğinden bahsetmiştik. Ve dün Ethereum'da da bundan bahsetmiştim. Yani Ethereum'da da bir daralım vardı ve bu daralım mutlaka patlayacaktı. Çünkü daha önce X R P'de yapmış olduğum uyarıdaki gibi kanalımızın dip noktasına gelinmişti ve dip noktasından sonra yukarı yönlü hacimli hareketlerin gelebileceğine dair emareler söz konusuydu ve bunlarla ilgili de paylaşımlarımızda bulundum. Ve destek ve direnç bölgelerimiz yine mükemmel bir şekilde çalıştı. yedi bin dokuz yüz seksen beşten sonra daha önce size söylemiş olduğum bu orta bölge, yani kanalımızın orta çizgisinin olduğuna geçtiği bölgeden bahsetmiştim ki o bölge aslında tam olarak sekiz bin üç yüz otuz yedi bölgesiydi. sekiz bin üç yüz doksanda da bir direnç söz konusuydu. O bölgeyi de geçti. Ondan sonraki direncimiz sizlerle paylaşmamıştım. sekiz bin dokuz yüz seksen beş, sekiz bin dokuz yüz seksen beşin üzerinde dokuz bin altı yüz seksen bir ve onun üzerinde de on bin beş yüz on altı bölgeleri kademeli olarak bizi bekleyecek bölgeler arasında yer alıyor şu anda. Ama tabii ki şu an için sekiz bin dokuz yüz seksen beş bölgesini geçmekte biraz zorlanabilir. Çünkü bugün yaptığı pump hareketinden sonra biraz toparlanabilir. Bu toparlanma aşamasında da arkadaşlar bakın şuradaki orta çizginin aşağısına gelmediği sürece problem söz konusu değil. Yani sekiz bin üç yüz doksan bölgesi aşağı doğru kırılmadığı sürece tekrardan sekiz bin bölgesine gelinmez. Bu bölgeler arasında belli oranlarda hareketlilikler söz konusu olabilir. Yukarı yönlü hareketinde de arkadaşlar şurada tam olarak sekiz bin dokuz yüz seksen beş bölgesi olarak belirlemiş olduğumuz bölgenin üzerine kendisini atması gerekiyor ki yukarı yönlü tekrardan ilk gelecek hedefler arasında bizim trendimizin, yani kanalımızın üst bölgesi olan dokuz bin üç yüz on altı bölgelerine doğru bir hareket gerçekleştirebilsin. Zaten eğer o bölgelerde geçilmeye başlanırsa arkadaşlar hareketler ekstra sertleşebilir. E, o yüzden bu bağlamda iyi takip etmek gerekiyor. Ama şu anda sekiz bin dokuz yüz seksen beşi ne düzeyde geçer? E, şu anda kestirmek mümkün değil. Öncelikle bundan bahsedeyim. Ama tabii ki Bunlar matematiksel olarak kullanmış olduğum veriler, kullanmış olduğum kanallar ve bugüne kadar mükemmel çalıştılar. Elimden geldiğince de sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizlere de faydalı olabiliyordur. Aşağıdaki indikatörümüze baktığımız zaman arkadaşlar, e, indikatörümüzün dört saatlik bazda görmüş olduğunuz gibi burada al sat sinyalleri birbirine girmişti. Bu bölgelerde al sattan uzak durmanız gerektiğinden daha önce defalarca söylemiştim. Çünkü konsolidasyon süreçlerinde e, e, insanların en çok para kaybettiği dönemin bu dönem olduğunu ve sabırla beklenilmesi gerektiğini, gerçek yükseliş zaten sekiz bin dokuz bölgesi geçildikten sonra ondan sonra gerçek anlamda yükselişin gelebileceğinden bahsetmiştik ve gerçek anlamda da bu bölgelerden sonra aşırı al bölgelerine geçtikten sonra çok güzel hareketler bizi bekledi arkadaşlar. E, bu bağlamda tekrardan belirtmek gerekirse arkadaşlar, kendinize her zaman destek ve direnç bölgelerinizi çok iyi belirlemeniz gerekiyor matematiksel anlamda ve sabırlı olmanız gerekiyor. Her gün yani günlük trade yapıp çok profesyonel olan arkadaşları bir köşeye bırakalım. E, diğer arkadaşlar için tekrardan belirtmek gerekirse günlük trade'lerden uzak durmakta fayda var. Her zaman bu piyasada fırsatlar var. Önemli olan fırsatlar geldiği zaman değerlendirmek ve fırsatların biteceği zamanı gördüğünüz zaman da çıkıp e, gerçekten nakite dönüp kripto paradan çıkıp beklemesini de bilmek gerekiyor. Yani kazancınızı da heba etmemeniz gerekiyor. E, bu bağlamda da bunları söylemenin faydalı olabileceğini düşünüyorum. Buradan şimdi Litecoin'e geçeceğim arkadaşlar. Litecoin'de de daha önce sizlerle belli paylaşımlarda bulunmuştum. Paylaşımlarda bulunduğum dönemde bir hafta falan oluyor galiba. Şu birinci, şurada görmüş olduğunuz, özür dilerim. Şu birinci düşen mavi trend çizgisi. Bu bölge kırıldıktan sonra ikinci mavi düşen trend çizgisi vardı arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. O bölgeler içerisinde belli bir süre konsolide olabileceğinden bahsetmiştim. Ve gerçek anlamda büyük yukarıdan gelen şu üçüncü mavi trend çizgisine doğru bir hareketin gelebileceğinden bahsetmiştim. E, ve gerçek anlamda bu bölgeler, özellikle şu bölgelerde çok mükemmel bir konsolidasyon zamanı geçirdi. Ve aşağıda benim için önemli olan kırk üç nokta kırk sekiz bölgesinin aşağısına geçmedi. Aynı zamanda mavi çizgiyle şurada belirtmiş olduğum bir destek bölgesi vardı. O destek bölgesi üzerinde, yani kanalın alt bölgesine bile hiç gelmedi Litecoin. E, bu bölgeler üzerinde, o destek bölgeleri üzerinde mükemmel bir şekilde durdu. Ve sonra yukarı yönlü hareketlerini, hamlelerini gerçekleştirmeye başladı arkadaşlar. Bu gerçekten Litecoin için de güzel bir hareketti. Litecoin için belirlemiş olduğum daha önceki videoda da bu destek ve dirençlerin hepsi duruyor. Bundan bir hafta önce paylaşmış oldum. elli nokta on dört bölgesi hem trendimizin üst noktası anlamında hem kanalımızın üst bölgesi olması anlamında çok mükemmeldi. Ve elli nokta on dört gene nokta atışıyla çalıştı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde. Şu anda bizim için Litecoin'de de kademeli olarak beklenecek bölgeler arasında birincisi kırk sekiz nokta elli sekiz bölgesi arasında ne kadar kalacağı. Yani kırk sekiz nokta elli sekiz bölgesinin üzerinde kalması gerekiyor ki Litecoin'un tekrardan yükselişine devam edebilmesi için bu birinci öncelik. Olur da o bölgelerin üzerine geçemezse arkadaşlar, tekrardan aşağıda bizim için destek olarak bekleyen bölge kırk altı nokta on iki bölgesi, kırk üç nokta kırk sekiz bölgesi de onun altında bekleyen bizim son stop bölgemiz olarak beklemekte orta vade yatırımlar için.
Kısa vade yatırımlar için de arkadaşlar kırk altı bölgelerini kendinize özellikle stop bölgesi olarak kullanabilirsiniz. Çünkü kırk altı bölgesi kırılırsa aşağıdan gelen mavi trend çizgisi diren diğer e, düşen trend çizgisinin bölgesine kadar gelebilir, kırk dört bölgesine kadar. Ama tabii ki orta vade yatırımları yapmakta fayda var. Ama ben kesinlikle tabii ki bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tercih tabii ki sizin. E, ama ben sadece burada destek ve direnç bölgelerini matematiksel olarak sizlerle paylaşıyorum. Bu bağlamda da Litecoin'i bu e, söylemiş olduğum destek ve direnç bölgeleri bakımından da iyi takip etmek gerekiyor. Şu en son bölge kırılırsa arkadaşlar, bakın o bölge kırılırsa o bölgenin çaprazıyla şu anda bizim trendimizin üst bölgesi olan bölge elli iki nokta otuz dokuz bölgesinden geçiyor. Bu normalde Fibonacci ile veya başka bir şekilde kullanılabilecek aslında bir ya da belirlenebilecek bir nokta değil. Ama benim kendime göre belirlemiş olduğum bazı sistemler var. O sistemler doğrultusunda elli iki nokta yirmi iki bölgesi. O bölgede geçilirse arkadaşlar kademeli olarak şöyle tam olarak belirtmek gerekirse elli dört nokta üç bölgesi kademeli olarak gelinebilecek bölgeler arasında. Gerçek anlamda da tekrar e, büyük yükselişlerin gelebilmesi için şu bölgenin arkadaşlar bakın şurada görmüş olduğunuz gibi hem direnç bölgemizin hem de kanalımızın üst bölgesinin tamamlanmış olduğu elli nokta on dört bölgesi, hatta onun biraz daha üst bölgesi olarak önümüzdeki saatlerde ve günler içerisinde, çünkü bu bölge her geçen gün yükselen bir trend olduğu için değişiyor. elli bir bölgesi olarak e, belirleyebiliriz o bölgeyi. Eğer elli bir bölgesinin üzerine geçerse artık tekrardan belirlemiş olduğumuz ikinci kanalımızın içinde tekrardan bir geçiş süreci başlayacaktır. Ve o geçiş sürecinden sonra yukarı yönlü demiş olduğum bölgelere doğru bir hareketlilik söz konusu olabilir. İndikatörler açısından incelediğim zaman arkadaşlar bakın Bitcoin'den e, biraz daha farklı olarak çok daha erken bir şekilde, yani çok e, alıcılı bölgelere gelmeden e, bir sıçrama gerçekleştirdi. E, tabii ki yapmış olduğu sıçrama çok büyük bir sıçrama değil Bitcoin'le kıyasladığımız zaman. Ama Litecoin Bitcoin'den önce özellikle short işlemlerden çıkıp tekrardan long pozisyonlarına gece başlamıştı. Bitcoin biraz daha sabaha doğru başlamıştı aslında. Litecoin biraz daha ondan erken başladı. Ee, yükselişlerde de arkadaşlar bugün yaklaşık yüzde yedilere sekizlere varan hareketlilikler gerçekleştirmişti. Bu bağlamda da önemli. Tekrardan belirtmek gerekirse elli nokta on dört bölgesi şu an için Litecoin için gerçekten çok önemli bir bölge arkadaşlar. Buradan Ethereum'u da ekstradan e, sadece kısa bir süreliğine sizler için inceleyeyim. Ethereum'da arkadaşlar dün yapmış olduğum paylaşımda şu görmüş olduğunuz siyah çizgiyle belirlemiş olan büyük kanalım, o kanal dışında belirlemiş olduğum ikinci kanalım vardı. Ve bu kanal içerisinde dün şuradaki hareketi gerçekten çok önemliydi. Bakın burada bir daralım olduğunu ve bu kanal üzerindeki hareketinin devam ettiğini ve bu konsolidasyon sürecinden sonra bir patlamanın gelebileceğinden bahsettik ki Ethereum'da da gelmişti. Benim için önemli olan ilk bölge iki yüz beş bölgesiydi. Zaten bu patlama olursa ilk iki yüz beşte durur demiştim. iki yüz beşin üzerine iğneleme yaptıktan sonra arkadaşlar bakın tam altında kapattı. İkinci mum da tam o bölgenin üzerinde harekete geçmeye başladı.
Ve sonrasında aynı zamanda e, dün de belirtmiş olduğum gibi şurada arkadaşlar bakın trendin üst bölgesiyle e, ikinci trendin orta bölgesinin kesişmiş olduğu bir bölge var. Bu bölgelerin geçmiş olduğu bölge iki yüz on altı nokta otuz altı bölgesi. O bölgelere doğru bir hareketlilik geldi. Hatta o bölgelerin biraz daha üstüne, yani iğnelemelerle beraber tam olarak iki yüz on sekiz nokta altı bölgelerine doğru bir hareketlilik gerçekleşti Ethereum'da da. Bu bağlamda Ethereum da önemli. Ama burada dikkat edilmesi gereken artık bazı hususlar var. Bugün Bitcoin, e, Litecoin ve Ethereum'la ilgili şu anda sizlerle paylaşım yaparken bakın arkadaşlar büyük kanal çizgilerinin hepsinin üst noktalarına Bitcoin'de biraz daha var tabii ki. Ama diğer Litecoin'de, e, özellikle Ethereum'da da kanalların üst bölgelerine doğru yaklaşma söz konusu ki Ethereum kanalın tam üst bölgesine gelmiş durumda. Bu saatten sonra önemli olan bunun yukarıya doğru kesip kesmeyeceği ve eğer yukarıya doğru bu kanal, yani şöyle tam olarak sayı belirteyim net önümüzdeki saatler içerisinde iki yüz on yedi nokta elli bölgesi. iki yüz on yedi nokta elli yedi bölgesinin üzerine geçmediği sürece burada belli bir süre konsolidasyon ve tekrardan şu görmüş olduğunuz trendimizin alt noktası iki yüz beş dolarlara, o bölgeler kırılırsa da orta bölge olan yüz doksan beş dolarlara doğru tekrardan, hatta yüz doksan dolarlara doğru bir hareketlilik gerçekleşebilir. Çünkü bu görmüş olduğunuz, e, hareketlilik içerisinde, kanal içerisinde bakın arkadaşlar, bakın şu bölgede de görmüş olduğunuz gibi kanalın dip noktası yukarıya yönlü hareket, sonra tekrardan kendine göre bir trend çizdi. Destek bölgesinde kaldı ve alt bölgesinden sonra zaten tekrardan alta gelmiyorsa bilin ki artık üst bölgeleri yavaş yavaş test edilecektir ki şurada tam olarak tarih vermek gerekirse yirmi beş Nisan'dan sonra çok güzel bir konsolidasyon süreci yaşadı ve o süreçten sonra da yukarı yönlü hareketini mükemmel bir şekilde gerçekleştirdi. Ve şu anda kanalın üst bölgesinde. Eğer kanalın üst bölgesi kırılıp bu trend değişmezse arkadaşlar artık trendin yönü aşağı doğru gelebilir. Bu bağlamda da dikkatli olmanızda fayda var diye düşünüyorum ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.